Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer dinleyicilerimiz, bugünkü sohbetimizde sizlerle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din görevlisi ile 365 gün kitabından sohbet etmek istiyoruz. Sohbetimizin konusu cimrilik hakkında olacaktır. Yüce Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yüce Rabbim bizleri cimrilik hastalığından korusun ve muhafaza eylesin. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ yahsebennellezîne yebhalûne bimâ âtâhumullahu min fadlihi huve hayran lehum. Bel huve şerrun lehum. Seyudavvakûne mâ behilû bihi yevmel kıyâmeh. Ve lillâhi mîrâsus semâvâti vel ard. Vallahu bimâ ta'malûne habîr. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum Ali İmran Suresi 180. ayeti kerimesinde Yüce Rabbim mealen şöyle buyuruyor. Allah'ın kendilerine lütfundan verdiği nimetlerde cimrilik edenler bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Hayır, o kendileri için bir şerdir. Cimrilik ettikleri şey kıyamet gününde boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Değerli dinleyicilerimiz, konuyla alakalı olarak Hz. Esma radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kâlet Esma radıyallahu anha, Kâle linnebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, la tuki feyuke aleyk. Sadaka Resulullah. Hz. Esma radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Kesenin ağzını sıkma, cimri davranma, Allah da sana sıkarak verir. Değerli dinleyicilerimiz, sohbetimizin bu bölümünde zekat hesaplanırken hangi borçlar düşülür sorusuna cevaben verilen fetvayı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Zekat vermekle yükümlü olan kişi, elindeki zekata tabi olan malından kul haklarına müteallik borçlarını düşer. Hanefi mezhebinin genel görüşüne göre ödeme günü gelmiş veya gelmemiş olan borçlar bu konuda aynı hükme tabidir. Ancak Hanefilerden bir kısım alimlerin görüşüne göre sadece vadesi gelmiş olarak birikmiş ve alacaklısı tarafından talep edilen borçlar düşülür. Henüz ödeme günü gelmemiş olan borçlar düşülmez. Zira bu tür veresiye borçlar genellikle alacaklıları tarafından istenmez. Ödeme günü gelmiş olan borçlar istenir fetvası yer almaktadır. Şafii mezhebinin meşhur olan görüşüne göre ise hiçbir borç zekata tabi olan malların hiçbirisinden düşülmez. Dolayısıyla borçluluk hali zekat vermeye engel değildir fetvası yer alıyor. Günümüzde ödeme planı uzun bir takvime bağlanmış olan ve ileriki yıllarda düzenli olarak ödenecek olan kamu, TOKİ, kooperatif, kredi türü borçlar bütünüyle zekat malından düşünmemelidir. Zira bu ödeme takvimleri 10-20 yıllık çok uzun vadeleri kapsamakta ve insanlar bu borçları hemen o yılda ödeme durumuyla karşı karşıya kalmamaktadırlar. Bu bakımdan kişinin elinde bulunan zekata tabi mallardan sadece o zekat yılına ait olan birikmiş borçlar, vadesi o yıl içinde dolmuş veya dolacak olan ve dolayısıyla o zekat yılı içinde hemen ödenmesi gereken borçlar düşünmelidir. Zira zekat yıllık bir ibadettir. Saygıdeğer dinleyenlerim, sohbetimizin bu bölümünde Yüce Rabbim bizlere ve bütün insanlığa nasıl dua yapmamız gerektiğini Araf suresi 23. ayetinde haber veriyor. Ve buyuruyor ki: Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik.
Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Rabbim bizleri cimrilik hastalığından korusun, ziyana uğrayanlardan eylemesin. Rabbim bizleri hakkı hak bilip hakka tabi, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kulların zümresine ilhak eylesin. Değerli dinleyicilerimiz, bizleri sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.